Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan oruç vlogla karşınızdayım. Bu oruç vlogun ikincisi olacak ve bugün orucun son günü. Ben de bu sene sadece bir tane çektiğim için bir tane daha çekmek istedim son gün. Bence bir tane çok az oldu. Bir tane daha çekeyim dedim. Bu sefer geceyi yani sahuru çekmedim. Sabahtan başlatmak istedim. Ben bir de kalktım bu arada. Sonra kadar beklediğimiz için bir de kalkmak zorunda kalıyorum. Yani bir de kalkabiliyorum. Aslında ben kalkalı bayağı bir oldu. Ama zaten anca kendime gelebildim. Anca uykum açıldı. Saat de şu anda 3 ve yarın da bayram. Ama bayramda yasak var. O yüzden hiçbir yere çıkıp gidemeyeceğiz. Annemler de daha demin bir yarım saat, bir saat önce de markete gittiler. Geldiler şimdi yeni 5 dakika oldu. Aslında ben onlara gitmeyin dedim. Çünkü biliyorsunuz bir tane market alışveriş videom var. O diğer kanalımdaydı. Bir tane daha çekmek istiyordum. Onu da bu kanalıma atardım. Ama şimdi yine de hani ihtiyaçlar olduğu için gidelim sonra çekersin yine dediler. O yüzden şimdi sizlerle onları yerleştirebiliriz. Başka ne yapabiliriz bilmiyorum. Ama ben dün matematikten Tonguç 3,5 saatlik matematik full tekrar atmış. Dün onun 1,5 saatini izledim. Aslında bu videoyu dün çekecektim ama başına başlattım böyle. Sonradan devamını getirmedim. Ama bugün artık getirmek zorundayım çünkü son gün. Aslında artık Tonguç'u çok sevmiyorum ama yine de hani full o tekrar attığı için onu da gördüm. Başka kimse de görmedim. O yüzden onu izlemek zorundayım. Çünkü çok yani ders dışında da çok konuşuyor. O yüzden birazcık kötü oluyor. Tam böyle derse odaklanıyorsun. Oradan bir ton yani arkada birisi daha var ya, onunla konuşuyor. Dikkat dağılıyor yani bence. Ama yine de izledim, gayet de güzeldi. Bugün onun bir saati kaldı sanırım. Onu da izleyeceğim. Daha bizim matematik konularımız bitmedi ama bir tane yere kadar izleyeceğim. Sonrasında da yarım saat falan izlemem muhtemelen. O kısmında konusu var. Konu işlemediğimiz konu var. Yani bir saat falan onu izleyeceğim. Sonra annemlerin aldıklarını yerleştireceğim. Sonra da yapacak şu anlık bir şeyim yok. Bu arada 4 gündür falan full acıkıyorum. Başlarda çok acıkıyordum oruç zamanlarında. Sonra ortalarda hiç acıkmamaya başladım. Böyle bir hafta, 1,5 hafta falan hiç acıkmadım. Ama son 4-5 gündür bayağı bir acıkmaya başlıyorum. Şu anlık aç değilim ama birazdan gelebilir. Bu videoyu da yarın atarız. Yani yarın günlerden ne? Yarın günlerden Perşembe. Oruç bitince atmış olacağız ama bence bir şey olmaz. Arkadaşlar mutfağa geldik ve alınan şeyleri sizlerle beraber yerleştireceğiz. Birinci poşetimiz. Evet, poşete para vermemek için bunlarla gidiyoruz. Diğer şey annemler gitti. Size göstereceğim çünkü ben de ne alındığını bilmiyorum şu anda. Bir tane yağ. Ay yağ nereden çıktı? Salça. Bu ne ya? Dirsek diye bir şey.
İlk defa duydum ismini. Burası genel olarak makarnalar bölümü. Annem.
Yani
Mantı. Evet, şimdi annem gelmişti, o yüzden durdurmak zorunda kaldım. Mantı bir tane. Kelebek makarna bizim en çok tükettiğimiz bu. Spagetti. Bunu da çok seviyorum. Boncuk. Ve bulgur mu? Pilavlık bulgurmuş. Başka bir tane çikolata. Evet, bayram olduğu için bu aslında bayram alışverişi ama yasak olduğu için çok şey değil. O yüzden bu kadar. Çikolata. Yani şeker. Bir de şöyle şeker var. Ben aslında bayram alışverişi diye böyle video çekecektim ama yasaklar geldiği için biz de çıkamadığımız için çekemedim. Böyle bayram market alışverişi çekecektim. Aa, bu tuzmuş. Kocaman bir tuz. Şeker sandım ben bunu. Evet, şimdi bunun içinde bir şey kalmadı. Ay, ben şurayı bir düzelteyim. Tamam, şimdi ikinci poşetimiz. Bunu sanırım marketten almamışlar. Değişik bir yer. Bir tane dondurma. Bunu direkt buzdolabına koy bence abi. Bayağı durdu çünkü. Evet, arkamda her zaman gibi ablam var. Aa, tahin. Abla tahine bak nasıl bir kapta. Tahin. Normalde şöyle şişelerde olurdu ama.
sıvı da değil herhalde.
Aynen, bir değişikmiş bu.
Değişik.
Nereden aldılar ki bunu?
İşte peynir almışlar ya orada.
Tahin baba diyor. <laughs> Ay, peynirci baba.
İşte peynir de
Şöyle değişik bir peynir. Tuzlu peynir değil mi bu?
değişik.
Tuzlu.
Hep alıyordu ya sen orada.
Ben süzme peyniri daha çok seviyorum. Bu da güzel de süzme daha güzel. Bir de şöyle değişik bir peynir. Adlarını bilmiyorum. Cecil diyor ama cecil peyniri. Bir de şöyle yeşil zeytin. Bu da çok güzel oluyor. Allah'ım ya. Bu kızdan bıktım arkadaşlar. Bu kızdan bıktım. Şimdi bunları da şöyle bir dizeyim. Bu da en ağır kutumuz olabilir sanırım. Ya da beraber mi koysak, ben taşıyamam bunu. Hadi bakalım. Bir saniye. Bir tane kola.
Gözüm yaşlı.
Niye? Ne oldu?
Kola.
Aga be. Ablamın diş telleri olduğu için kola içemiyor da. Bir tane çay. 2 paket süt. Fişleri var mı bunların?
Bir de Head and Shoulders almışlar ama babama mı aldılar acaba bunu? Biz çünkü hiç, yani şu ana kadar hiç Head and Shoulders bir kere kullandık sanırım. O da babam kullandı. Hep Pantene kullanır. Çok güzel kokuyor ama. Bir de küçük boy sanırım. Hoşbeş. Ben çok seviyorum bu hoşbeşi. Niye baktın? Değil değil. Evet işte burada bir şekerimiz var. Evet, bakıyorum. Böyle bir şeker. Evet, bu da bitti. Şöyle ketçap mayonez. Böyle. Evet, bu kadar sanırsam. Hayır, bu kadar değil. Şöyle meyve sebze şey de var. Böyle domates, muz, limon, kabak. Hayır, bu patlıcandı. Patlıcan, kabak ve salatalık. Bu kadar. Şimdi şunları da şuraya koysam. Diyeceğim de sığmadı, yere koyayım. Nereye gittin sen?
Annemin şeyi sor.
Fişler neredeymiş? Bir sorsana anneme. Fişin bir tanesi buradaymış. Sanırım bu full market alışverişi. Kaç lira? 226 lira diyor. Evet, bu kadar. Şimdi bunları size gösterdim. Yerleştirmeye geçelim. Bunu hızlı çekime koyarım. Şunları göstermeyi unuttum. Havuç dilimi. Şimdi açamıyorum. Açayım mı ya da? Yok, gerek yok.
Boş ver canları çeker.
Böyle yani çok güzel kokuyor. <laughs> Ve baklava. Çok tatlı. Bu baklavanın arasına şey koyunca mükemmel oluyor. Beyaz dondurmadan. O yüzden bir tane zaten dondurma aldık. Onu da gösterdim. Yani öyle denemelisiniz bence. Ay, çok güzel. Şimdi bunlar dolaba mı gidiyor?
Kalsın ya.
O zaman şu şeyi koysan sen de.
Poşetini ver.
Şimdi hızlı çekime koyuyorum. Arkadaşlar saat 7:57 oldu. Ben 1,5 saat falan uyumuşum.
Normalde hani uyumak oruç için iyi değil ama çok uykum gelince ben de uyuyorum. Bugün de uyuyakalmışım. O yüzden de saat böyle geç oldu. 7.30'da kalktım. Sanırım Bolu'da da saat 8'i 7 geçe okunuyor. O yüzden yaklaşık 9 dakika var. Yani bu arada arkadan ses gelebilir çünkü televizyon açık. Çok acıkmadım. Hatta hiç acıkmadım neredeyse. Sabah birazcık açtım. Ama sonradan gitti. Yani biraz da alıştım aslında. Ama zaten son gün. Evet, böyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sabah çok çekemedim. Çünkü yani oruç günleri çok bir şey yapmadığım için de zaten çok oruç vlog çekmedim. Bugün de o kadar bir şey yapmadığım için çekmedim. Saat de şu anda 1'e geliyor. Ve artık bayram günü sanırım. 12'ye geçtiği için. Herkesin bayramını da buradan kutluyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.